Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere e, solar güneş paneliyle cep telefonu şarj edilmesini göstereceğiz. E, şimdi biz internetten beş wattlık bir tane solar güneş enerji paneli aldık arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. Bakın üstünde şöyle bir kullanım kılavuzu var. Bu özellikle e, açık alanda kullanılan, arazide şarj sorunu olan yerlerde kullanılan bir panel. Cep telefonunuzu çok rahatlıkla şarj ediyor arkadaşlar. Kullanma kılavuzu var farklı dillerde. Şimdi şöyle basit bir düzenek. Kırılmaz. Arkasında bir doğrultma devresi olan şöyle bir soketiyle geliyor. Ee, solar güneş enerji pigmentli. Şöyle cam benzeri bir madde arkadaşlar. Bunu normal e, internetten bir yüz lira civarında bir paraya alınabiliyor bu. Çok kullanışlı bir e, cihaz olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlar bunun yanında şöyle bir tane küçük, özellikle ağaç dallarına buna benzer şeyleri takmak için şöyle bir aparat geliyor beraberinde. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Normal şarj kablomuzu alıp güneşe yönlendirdikten sonra takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hangi uç telefonunuza uyumluysa doksan derece, daha doğrusu tam e, paralel olacak şekilde güneşe tutuyoruz arkadaşlar. Telefonunuzu çok kolaylıkla şarj ediyor. E, şimdi bunu taktıktan sonra sizlere e, açık alanda güneşte nasıl şarj ettiğini göstereceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar cihazımızı şöyle güneşe koyduk. Güneşi tam alabilecek bir noktaya koyduk. Bunu bir ağaç dalına da asabiliriz basit bir şekilde. Arkasından şarj cihazımızı takıyoruz bu şekilde. Sonra cep telefonumuza hangi uç uyumluysa kendi uyumlu olan ucumuzu takıyoruz. Bakın takar takmaz şöyle göstermeye çalışıyorum. Ekran geldi, şarj ediyor şu an. Şunun parlaklığını göstermeye çalışıyorum size. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle tam oturtalım. Şarj ettiğini